Yakıştı ha Salih. İstersen öbürkini de dene, kahverengini.
Tak onu da tak.
Hadi bak şu kahverengini al. Hangisi iyiyse onu da kalırsın.
Faruk, bu Cüneyt Arkın'ın turuncu değil mi lan?
Cüneyt'in mi? Cüneyt Arkın'ın mı?
Amına koyacağım Cüneyt. Faruk, gidelim mi? Daha var lan.
Tamam.
Çek daha.
Bakayım. Şu, oo.
Ne yapacağız ya? Ben sıkıştım Faruk ya.
Git tuvalete o zaman ya.
Git lan tuvalete ya. Amına koydum.
Tamam, iyi böyle. Bir de kahverengi dene. Bak hangisi iyiyse onu takacaksın.
Faruk bana gırgır geçme, sikerim ben lan yalandan.
Yok oğlum yok bak.
Bak Faruk, hava karardı, ben gideyim.
Yok.
Nasıl öyle?
Böyle <laughs> bakayım.
Bak Faruk, çek.
Oo, tam çektim şu an.
Faruk, çeksene.
Çektim çektim. Tamam. Hangini istiyorsun?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Şimdi baksana gidiyor.
Araçların hava, motor kaporta, zil,
Yok kardeşim. Bize sahibi yok.
Yok ya.
Şu arkadaş ilgileniyor. Bunlar.
Dükkan benim. Vallahi sahibi yok kardeşim.
Yok. Bizim Fahrettin Belediye var ya.
Neredensin sen? He.
Ona verdim, ondan alırsın.
Kaça vereyim?
100 lira. İnternette 150 lira.
Oy. Yok kardeş, sahibi yok burada. Hadi canım.
Hadi sağ ol.
Sağ ol. Faruk nasıl konuşuyor?
Oğlum dükkan benim diyor, sahibi yok diyor ya. <laughs> Dükkan benim diyor, sahibi yok diyor.
İnternette paramı al, sıçarım.
Tamam. Ha gidecek. Gelmezse gideceğiz şimdi.
Faruk.